Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Artar. Muhammed Artar YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah. Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar. Artık bahar geldi. İşler yoğunlaştı. Tarlalarımızın etrafına çitler çekiyoruz. Tarlalarımızı, seralarımızı ekeceğiz. Kemre taşıyoruz falan. Bayağı bir işlerimiz yoğun. Evet. İki tane seramız var. Şimdi iki tane seramız var. Bir tane de aşağıda sera gibi saman koyduğumuz yer var. Orayı da boşaltıp seraya çevirmeyi düşünüyorum. Bir tane de yıkılan seramız var. Orayı da değerlendirmek istiyorum. Evet. Orayı da düzeltip buradaki şu naylonu o seranın üzerine koymayı planlıyorum. Eğer yeterli olursa, çünkü 5 metre kadar orayı da bakalım belki çilek serasına çevirebilirim. Evet arkadaşlar, saatimiz tamam. Şöyle çalışıyor. İlk ahşap saatimi yapmış oldum böylelikle.
Elma topluyor, elmanın dallarını. Rengi gır gele. Fotoğrafını çekiyor.
Evet arkadaşlar, burası çileklerimizin yeri. Böyle üzerinde küçük yeşermeler var ama ne olduklarını bilmiyorum. Bak şunlar var. Bunlar çilek ya da biber olabilir ama bunlar yani ot galiba ama şu an büyümeden de kopartmak istemiyorum. Şöyle. Ama şurada bakın, şöyle şunun altında şurada bir tane biber var. Küçük minik bir biber. Sanırım yeşermemiş. Evet, o yeşermemiş. Olmamış yani ama şunlar ne bilmiyorum. Ben burayı biraz daha sulayayım ya. Bakın, büyük ihtimal çilekler onlar ama inşallah çileklerimiz olur ya. Hayvanlarımı araziden, meradan almaya geldim. Yarım saat, bir saattir onları takip ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlerseniz, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Şimdi hayvanlarımı eve götüreyim. Daha fazla geç kalmayayım. Hadi bakalım. Etraf yeşermeye başladı. Bakalım 15-20 güne her yer yemyeşil olur. Ağaçlar.
Hep yaprak açar, çiçek açar, meyveler, kirazlar, çilekler şöyle küçükten yeşermeye başladı. Şöyle görüyorsunuz, minik minik yeşermeye başladı. Arkadaşlar buradan aşağısı şöyle şu ağacın olduğu yer, yani bir 60-70 metre civarında var yükseklik. Yani şu an uçurum. Şimdi heyelan olan yeri de göstereceğim. Yani bakın, hatta daha da yüksek. Hayvanlar yukarıda otluyor. Aslında daha da yüksek. Bir de heyelan olan yeri göstereyim. Evet, gidiyoruz. Heyelan olan yer şu ileride. Gidelim. Burası kaymış. Bakın buradan çatlamış. Şuradan. Buradan da çatlamış. Gidiyor yani. Aslında benim buraya gelmem çok da hoş bir şey değil ama Allah, yemin ediyorum kalbim güp güp ediyor şu an. <laughs> Oo, buralar yarılmış hep. Burası da yarılmış, kayıyor. Evet. Burası da göçmüş. Burası bu kış olmuş. Burası asıl yeri görmedik. Burası kaymış ama buradan da çatlamış yani. Bakın. Allah korusun ya. Taraf tehlikeli. Neyse ki buradan gitmek. <laughs>